Efendim H D P'den bugün bir açıklama var. Yeşil Sol Parti'den ikinci turla ilgili bakalım açıklamaya.
yirmi sekiz Mayıs seçimi demokratik değişimden yana olanlarla bu tekçi rejimi sürdürmek isteyenler arasında bir referandum olma özelliğine sahiptir.
Sandığa gidelim, sandıkları koruyalım, bu saray rejimini değiştirelim.
H D P ve Yeşil Sol Parti Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci tur oylaması için kararını verdi. on dört Mayıs'ta olduğu gibi yirmi sekiz Mayıs'ta da tavırlarında bir değişiklik olmadığını ilan ederken sandığa gidelim, oylarımıza sahip çıkalım çağrısı yaptılar.
Erdoğan bizler açısından asla bir seçenek değildir. Bizler inanıyoruz, sizler de inanın. Sandığa eksiksiz gideceğiz ve hep birlikte tek adam rejimini değiştireceğiz.
Pervin Buldan ikinci turun tek adam rejimini değiştirmek için bir referandum olacağının altını çizerken Yeşil Sol Parti sözcüleri de değişim vurgusuyla ses yükselttiler.
on dört Mayıs'ta yarım bıraktığımız işi yirmi sekiz Mayıs'ta tamamlayacağız.
Kadın düşmanı koalisyonun kendisini göndereceğiz. Oyumuz yine demokrasiden, değişimden ve dönüşümden yana.
Birinci tur sonrası yaşanan gelişmeleri ve Kılıçdaroğlu'yla Ümit Özdağ arasında imzalanan yedi maddelik uzlaşma protokolünde masaya yatıran H D P ve Yeşil Sol Parti ikinci tur için güven tazeledi. İsim vermeden Kılıçdaroğlu'na desteğin altı çizildi.
Tercihimizi saray rejimini değiştirme konusunda ortaya koymuştuk. Aynı kararlılıkla bu tercihimizi ve politikamızı sürdürüyoruz. Buna inanalım ve hep birlikte değiştirelim.